Trump'ın tarifeleri geri geldi. Amerika bir nokta dört milyardan fazla Çinlinin sert muhalefetiyle karşı karşıya kalacak. Çocuklarınızın nerede olduğunu biliyoruz ve çok sayıda patlayıcı dolu scooter'ımız var. C I A uluslararası casus sıkıntısı çekiyormuş. Haribo'da esrar izleri. Oyuncak üreticisi Pop Mart'ın bu çanta süsleri fenomen oldu. Hiper gerçekçi bebekler varmış. Duymuş muydunuz hiç? Efendim herkese selamlar, sevgiler. Bugün otuz Mayıs Cuma, Wall Street Journal yeni yayıyla birlikteyiz. Yine hızlıca dünyada olan bitenlere bakacağız. Yabancı basında ne var ne yok birlikte göz atacağız. Amerika ile başlayalım. Trump'ın tarifeleri geri geldi. Dün Amerikan Ticaret Mahkemesi Beyaz Saray'ın yetkisini aştığını söyleyerek geniş gümrük vergilerinin büyük çoğunluğunu engelleyen bir karara imza atmıştı. Şimdi Federal Temyiz Mahkemesi bu kararı askıya aldı. Küresel gümrük vergilerini dokuz Haziran'a kadar yeniden yürürlüğe koydu. Trump yönetiminin talebi üzerine bu kararı aldı Temyiz Mahkemesi. Tabii dünkü şok karar üzerine Trump çok kızdı. Gümrük vergilerine karşı alınan kararı korkunç ve çok politik olarak nitelendirdi. Truth Social'da uzun bir paylaşım yaptı. Arka plandaki sahtekarların ülkemizi mahvetmesine izin vermeyelim dedi. Kararı alan yargıçları hedef aldı. Bu üç yargıç nereden geliyor? Amerika Birleşik Devletleri'ne potansiyel olarak bu kadar zarar vermiş olmaları nasıl mümkün olabilir? Bu tamamen Trump'a duyulan bir nefret mi yoksa başka hangi sebepler olabilir ifadelerini kullandı. Sonra yargıçların Leonard Leo adında gerçek bir pislik tarafından kontrol edildiğini fark ettim dedi. Bu kişi kendi tarzında muhtemelen Amerika'dan nefret eden ve belli ki kendine özgü hırsları olan kötü bir insan diye yazdı. Dediğim gibi tarifeler dokuz Haziran'a kadar aynen yürürlükte. Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent'la yaşanan tüm ileri geri tartışmalara rağmen Amerika'nın diğer ülkelerle müzakereleri sürdürdüğünü söyledi. Diğer taraftan Trump dün Powell'la bir araya geldi. Powell faiz oranlarını düşürmeyerek hata yaptı dedi. Bu da bizi Çin ve diğer ülkelere karşı ekonomik açıdan dezavantajlı konuma düşürdü diye konuştu. Şimdi Hazine Bakanı Bessent'ın Fox News'ta bir başka açıklaması vardı ki bu daha önemli. Amerika ile Çin arasındaki ticaret görüşmelerinin biraz tıkandığını söyledi. Anlaşmanın bitiş çizgisine ulaşması için Başkan Trump ve Çin Devlet Başkanı Jinping'in doğrudan katılımının gerekeceğini söyledi. Son müzakerelerin üzerinden iki hafta geçti. O tarihten bu yana ilerlemenin yavaş olduğunu ancak önümüzdeki birkaç hafta içinde daha fazla görüşme beklediğini de ifade ediyor Amerikan Hazine Bakanı Scott Bessent. Şimdi dün Amerika ile Çin arasındaki yumuşayan iklimi bozacak üç hamlesinden bahsetmiştik Trump yönetiminin.
Neydi bunlar? Bir, Çinli öğrenci vizelerinin agresif şekilde iptal edilmesi. İki, çip ve motor teknolojilerine ihracat kontrolü meselesi. Üç, Altın Kubbe. Şimdi bunlardan ilk ikisi bugün Çin Dışişleri'nin ana gündemindeydi. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lin Jian öncelikle öğrenci vizeleri iptali meselesini ele aldı. Amerikan hükümetinin soğuk savaş kafasıyla hareket ettiğini söylüyor. İşte Çin Komünist Partisi'ne yönelik her türlü karalama ve saldırı girişimini hayalcilik olarak niteledi. Amerika bir nokta dört milyardan fazla Çinlinin sert muhalefetiyle karşı karşıya kalacak, başarısızlığa mahkum olacak dedi. Sonra orada Reuters muhabiri Amerika'nın bu ihracat kontrolleriyle alakalı bir soru sordu. Sözcü dedi ki Amerika ulusal güvenlik meselesini abartıyor. İhracat kontrollerini kötüye kullanıyor. Kesinlikle karşı çıkıyoruz dedi. Muhabir de buna karşılık affedersiniz de Çin'in nadir toprak elementlerini uyguladığı ihracat kontrolleri de aynı değil mi? Ne fark var diye sordu. Sözcü de bizim uyguladığımız önlemler uluslararası ilkelere uyumlu, ayrımcılık içermiyor, herhangi bir ülkeyi hedef almıyor şeklinde yanıt verdi. Amerika ekonomik ve teknolojik konuları siyasallaştırıyor, Çin'i kötü niyetli bir şekilde abluka altına almak istiyor ifadelerini kullandı Çin Dışişleri Sözcüsü Lin Jian. Şimdi bir Ukrayna-Rusya meselesine bakalım. iki Haziran'da planlanan ikinci İstanbul görüşmeleri öncesi enteresan bir şey oldu. Bu Rus müzakere heyetinin başındaki bir isim var. Kim olduğunu anlatmıştık önceki yayınlarda. Medinsky. Kültür Bakanlığı yapmış. Putin'in çok sevdiği, saydığı bir isim. Ona Ukrayna tarafından ölüm tehditleri yapıldığına dair haberler geçiliyor. Hatta şöyle mesajlar aldığı bildiriliyor. Çocuklarınızın nerede olduğunu biliyoruz ve çok sayıda patlayıcı dolu scooter'ımız var gibi mesajlar. Hem kendisine hem ailesine yönelik birçok tehditte bulunuyormuş. Bu haber Kremlin sözcüsü Dmitri Peskov'un sert tepkisiyle karşılaştı. Rusya'nın baş müzakerecisine yönelik tehditlerin utanmazca olduğunu söyledi. Daha önce benzeri görülmemiş bu tehditlerin kaynağını bulacağız diye konuştu. Eğer bu tehditler Ukraynalı yetkililerden geliyorsa pazartesi günü başka şeyler konuşuruz dedi. Medinski'nin konuyu bizzat Kiev'in müzakere heyetinin başkanı Savunma Bakanı Umerov'la görüştü. Ancak Ukraynalı yetkililerin iddiaları reddettiği belirtiliyor. Öte yandan her iki taraf da şartlı ateşkes de dahil olmak üzere barış sürecindeki sonraki adımlara ilişkin taslak muhtıraları değiş tokuş edecekmiş. Ukraynalı yetkililer Rus tarafına iletmiş bu muhtırayı ama Rus taslağını önceden almadıkları için hayal kırıklığı yaşadıklarını söylüyorlar. Hatta toplantıyı boykot edebilecekleri de paylaşılıyor Ukrayna heyetinin. Washington Post'ta bir haber vardı bugün. C I A uluslararası casus sıkıntısı çekiyormuş. Gazetenin mevcut ve eski istihbarat yetkililerine dayandırdığı haberinde C I A'nin yabancı muhbir bulma konusunda zorluklarla boğuştuğu yazılıyor. Daha fazla casusa ihtiyaç duyduğu belirtiliyor. Peki neden böyle bir sorun varmış? Diyorlar ki bu şehirlerdeki gözetleme sistemleri küresel çapta yaygınlaştı. Yüz tanıma teknolojisi çok gelişti. Ajanların tespit edilmekten kaçınması zorlaştı deniliyor. Birincisi bu. Sonra C I A Başkan Yardımcısı Michael Ellis diyor ki bin dokuz yüz altmışlardan yetmişlerden kalma araç ve teknikler bugün hala işe yarıyor olabilir ama çoğunun güncellenmesi, yenilenmesi gerekiyor diyor. C I A iki binlerin başında Çin'den çok sayıda casus devşirmiş ama aksilikler çıkmış. Pekin'in güvenlik güçleri C I A'nin bu yerli ağını dağıtmış. Hatta yirmiden fazla ajanı hapse atmış ve idam etmiş. Başka ne deniliyor? Pandemi zamanı sokağa çıkma yasağı ve seyahat kısıtlamaları bu muhbirlerle yüz yüze görüşmeleri aksatmış, operasyonları engellemiş. Şimdi de Trump'ın bütçe kesintilerinin bir parçası olarak on büyükelçiliği ve on yedi konsolosluğu kapatma planı C I A'nin küresel ayak izini daha da azaltma tehdidi taşıyor ifadeleri yer alıyor Washington Post gazetesinde. Şimdi şirket haberleri var, biraz enteresan haberler var. Onlara gelmeden biraz haberler vereyim kısa kısa. Amerika Gazze için altmış günlük ateşkes ve rehine takası öneriyor. Beyaz Saray'dan yapılan açıklamaya göre Netanyahu planı onaylamış. Fransa'da Ulusal Meclis ölümcül hastalığı olan yetişkinler için pasif ötenazi yasa tasarısını üç yüz beşe karşı yüz doksan dokuz oyla onaylamış. Bir tane daha haber var Fransa'dan. Fransa hükümeti parklar, otobüs durakları, okul önleri gibi kamusal alanlarda sigara içme yasağı getirdiğini duyurdu. Yasağın Temmuz ayından itibaren uygulamaya geçeceği söyleniyor. Yasağın ihlali durumunda yüz otuz beş euroya kadar para cezası verilecekmiş, Fransa'daki izleyicilerimize duyurulur. Rusya Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Zaharova, Ukrayna ile yapılacak doğrudan görüşmelerin müzakere ekibinin değişmeyeceğini söyledi. Yani birinci tur görüşmelerinde kimler varsa bu turda da onlar olacakmış. Almanya Savunma Bakanlığı Ukrayna'ya iki bin yirmi ikiden beri yirmi sekiz milyar euro destek sağlamış. Buna ek olarak beş milyar euro da yardım sağ-, sağlayacağını duyurdu. Son olarak Ukrayna-Rusya cephesinden C N N'de bir haber vardı. Uluslararası bir gözlemci kuruluşunun bir raporu var. Buna göre Kuzey Kore son bir yılda Rusya'ya on dört bin asker, yüz balistik füze ve dokuz milyon mühimmat göndermiş. Peki devam edelim şimdi şu Haribo haberiyle. Haribo'da esrar izleri. Küresel jelibon devi Haribo'da bir kriz yaşanıyor. Hollanda Twente'de bir çift küçük çocuklarının yediği kolalı jelibondan rahatsızlanması üzerine karakola gitmiş. İncelemelerden sonra Happy Cola ürünlerinde esrara rastlanmış. Hollanda Gıda ve Ürün Güvenliği Kurumu'na göre aralarında çocukların da bulunduğu çok sayıda kişinin Baş dönmesi sorunu bildirimde bulunduğu belirtiliyor. Şu ana kadar üç ayrı jelibon paketinde esrara denk gelmişler. Ardından ihtiyati tedbir olarak kapsamlı bir geri çağırma başlatılmış. Haribo'nun sorunun nedenini açıklığa kavuşturmak için polisle yakın çalıştığı ifade ediliyor. Çinli oyuncak üreticisi Pop Mart'ın bu çanta süsleri fenomen oldu. Labubu ismi bunların. Her yerde yok satıyor ve neredeyse moda ikonu haline geldiler. Birçok ünlü isim kullanıyor. Rihanna'dan işte David Beckham'a kadar süper hayranları var. Aslında Hong Konglu bir sanatçının resimli kitap serisi için yaratılmış başta. iki bin on dokuzda Pop Mart'la işbirliği yapılınca gitgide popülerleşmiş. Şimdi herkes bir tane edinmek istiyor. Amerika ve İngiltere'de yok satıyor. Hatta Seul'de bir gece önceden sıraya girmek gerekiyormuş. Dakikalar içinde tükeniyor çünkü. Öyle ki İngiltere Westfield'da bir alışveriş merkezinde süsler için bir kavga çıkmış. Artan güvenlik endişeleri nedeniyle satışların askıya alındığı bildiriliyor. Hatta Pop Mart bu ay içinde ürünü İngiltere'deki tüm mağazalardan kaldırmayı planladığını duyurdu. Şimdi bu olayın ardından bazı perakende uzmanları bu hamlenin piyasa talebini daha da canlandırabileceği uyarısında bulunuyor. Labubu'nun İngiltere'deki fiyatları on üç buçuk ila elli sterlin arasında değişiyormuş. eBay gibi ikinci el ticaret platformlarındaysa nadir bulunan modellerin yüzlerce sterline kadar çıktığı belirtiliyor. Pop Mart, Labubu'ları tekrar raflara çıkarmak için daha adil bir satış mekanizması üzerinde çalıştığını söylüyor. Bir de fikri mülkiyet meselesi var. J P Morgan Chase bu hafta yayınladığı bir araştırma raporunda Pop Mart'ın Çin'in fikri mülkiyet ürünleri pazarında lider olduğunu ve orijinal karakteri Labubu'nun Mayıs ayında Hello Kitty'yi geride bıraktığını söylüyor. Bu şekilde de süper fikri mülkiyet haline geldiğini, bu durumun da büyümeyi hızlandırdığını kaydediyor. Şirket yöneticileri geçen yıl peluş ürünlere yönelik pazar talebinin normal oranın çok ötesine geçtiğini söylüyor. Mali raporda da Pop Mart'ın bu yılın ilk çeyreğinde sadece Amerika pazarındaki gelirlerinin iki bin yirmi dört yılının bütün pazarlardaki yıllık gelire ulaştığını ifade ediyorlar. İnanılmaz bir şey gerçekten. Şimdi beni biraz ürküten bir haberle devam edelim. Hiper gerçekçi bebekler varmış. Duymuş muydunuz hiç? Oyuncak bebeklerin daha böyle kanlı canlı hali. Brezilya'da bu bebek, bebeklerle çekilen videolar çok viral oluyormuş. Influencerlar bu el yapımı bebek figürleriyle doğum simülasyonları ve alışveriş merkezlerinde gezinti gibi durumları sahneleyerek viral videolar üretiyorlarmış. Ama sadece influencerlar değil, tabii normal insanlar arasında da bu bebekleri yanından ayırmayan insanlar varmış. Ama galiba ölçüyü biraz kaçırmışlar. Bebekleri hastanelere götürüyorlarmış. Şimdi ülkenin bazı bölgelerindeki yetkililer bu tür taleplerde bulunanlar için para cezası uygulanmasını istiyor. Resmen bu konu etrafında dönen siyasi tartışmalar var. Sonra deniyor ki bu hiper gerçekçi bebekler sıklıkla yas terapisi veya ebeveynlik uygulamaları için kullanılıyormuş. sekiz gerçekçi bebek sahibi olan Maria bunların duygusal rahatlık sağladığını söylüyor.
Dışarıda gördüğümüz nefrete rağmen bu yeni yeni doğan bebekleri seviyorum diyor. Onlarla dışarı çıkma hakkı istiyorum. Alışveriş merkezine gitmek, parka gitmek istiyorum diyor. Sao Paulo'da bir tane dükkan var. Bu bebeklerden satıyor. Bebeklerin yüz yirmi dolardan bin sekiz yüz dolara kadar satıldığını söylüyor. Tabii bu tartışmalarla birlikte güvenlik endişeleri de artıyor deniliyor. Mağazaya daha çok kilit takıyoruz. Ekstra kameralar eklemek zorunda kalıyoruz ifadelerini kullanıyor hiper gerçekçi bebek mağazası sahibi. Şimdi burada mağazada bebeği kuluçka makinesinde yatırmışlar. Bebeği yıkayan bir çalışan görülüyor burada. Burada da bir grup kadın Sao Paulo'da parkta bir araya gelmiş bağ kuruyorlarmış. Peki günün fotoğraflarıyla devam edeceğiz şimdi. Avrupa'nın birleşmesine yapılan hizmetlere verilen en önemli ödül olan Uluslararası Şarman Ödülü Avrupa Birliği Komisyonu Başkanı von der Leyen'e verildi. Leyen bir milyon euroluk ödül parasını Ukraynalı çocukların yararına olan projelerde kullanacağını söylüyor. Fransa Cumhurbaşkanı Macron Endonezya'da temaslarda bulunuyor. Burada dünyanın en büyük Budist anıtı ve UNESCO Dünya Mirası alanı olan Borobudur Tapınağı'nı ziyaret ediyor. Endonezya Başbakanı Subianto ile birlikte görülüyor burada da. Eşi Brigitte de oradaydı tabii. İsviçre'nin güneyindeki Lötschental Vadisi'nde buzullarla birlikte büyük bir heyelan gerçekleşti. Onlarca evin olduğu yerleşim yeri sular altında kaldı. Su seviyesinin üç metreye kadar yükseldiği bildiriliyor. İsviçre Alplerinde kaygılı bir bekleyiş var. İşte burası aslında ilk heyelandan önceki görüntü. Bu da heyelan sonrası. Bolivya'nın La Paz kentinde eski devlet başkanı Evo Morales'in yaklaşan başkanlık seçimlerinde yarışmasına izin verilmesi talebiyle protestolar düzenleniyor. Evo olmadan seçim olmaz yazan bir pankart taşıyorlar. Ekvador'un Quito kentinde yeniden seçilen devlet başkanı Daniel Noboa'nın göreve başlama töreni günü bir kadın Noboa maskesine atkı sarmış halde görülüyor. Hükümet karşıtı göstericiler Panama'da sosyal güvenlik sisteminde yapılan reformu protesto etmek için yürüyorlar. Bir adam Arjantin'in Buenos Aires kentinde daha iyi emeklilik maaşı talep eden protesto sırasında üzerinde İspanyolca emekli yazan bir teneke kutuyu kafasına geçirmiş burada da. Peki kısa haberlerle şimdi devam edelim bültenimize. Çin, Hong Kong'da uluslararası arabuluculuk organı kuruyor. Arabuluculuk kurumu Hong Kong'un ülkeler arasındaki anlaşmazlıkların çözümünde üst düzey bir merkez olarak görev yürütmeyi amaçlıyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi'nin Pakistan'dan Endonezya'ya, Belarus'tan Küba'ya kadar otuzdan fazla ülkenin temsilcileri küresel örgütün kurucu üyeleri olmak üzere Hong Kong'da Uluslararası Arabuluculuk Örgütü'nün kuruluşuna dair sözleşmeyi imzalamış.
Şimdi dün de vermiştik, bir Nikkei forumu var biliyorsunuz, Tokyo'da düzenleniyor. Burada Asyalı liderler bir araya geldi. Malezya'nın eski başbakanı Mahathir Mohamad, Amerika'nın Çin'in yükselişini durduramayacağını söyledi. Trump'ın Çin'in Amerika'ya meydan okuyabileceği fikrinden rahatsız olduğunu, ancak Çin'in Amerika'dan çok daha uzun süredir orada olduğunu söyledi. Ayrıca Trump'ın düşman yaratan tarifeleri kaldıracağını öngörüyor Malezya'nın eski başbakanı. Aynı forumda Güney Koreli büyük dev S K grubun başkanının bir açıklaması var. Burada da diyor ki Washington'ın daha fazla Amerikan malı satın alma yönündeki baskısına yanıt olarak Güney Kore ve Japonya'nın ortak olarak Amerika'dan L N G satın alabileceğini söylüyor. Sıvılaştırılmış doğalgaz L N G. Dubai polisi bir dilenci çetesini çökertmiş, kırk bir kişiyi tutuklamış. Darısı İstanbul polisinin başına. Şirketlerde ne var? Volkswagen mevcut Amerika yatırımlarına ek olarak büyük ölçekli yeni yatırımlar yapmaya istekli olduğunu söylüyor. Elon Musk insansız Starship'in iki bin yirmi altı yılında Mars'a uçmasını beklediğini ifade etmiş. Ayrıca Starship'in bu Optimus Prime isimli bir robotu var ya, onu da Mars'a taşıyacaklarmış. Efendim yine Wall Street Journal'ın sonuna geldik. Günü bitirdik, haftayı bitirdik, ayı da bitiriyoruz. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz. Beğendiğiniz, yorum yaptığınız için de ayrıca minnettarız. Haftaya pazartesi bu saatlerde bu ekranlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.